Başkomiserim. Ne yapalım kadını?
Bırakın gitsin. Ama ortalıktan ayrılmasın.
Emredersiniz.
Cinayet silahı henüz bulunamamıştı ama cesedin yakınlarındaki ayakkabı izlerinden saldırganların kaç kişi olduğu, cinsiyetleri, ayakkabılarının şekli ve büyüklüğü hakkında fikir yürüttüler.
Ne görüyorsun?
Biri spor ayakkabı, diğeri bot mu giymiş?
Aynen öyle. Ayrıca ayakkabı numaralarını da tespit ettik.
İkisi de erkek yani.
İzlerin derinliğine ve ebatına bakılırsa evet, erkek.
Tanıklar da öyle söylemişlerdi.
Karısının terliği ve geceliğinden bir şey çıkmadı.
Tahmin etmiştim zaten. Diğer deliller?
Battaniyeyi de inceledik. Tüm kan izleri kurbana ait.
Peki ya olay yerindeki kan örnekleri?
Maalesef onlar da.
Zaten bahçenin orta yerinde katile ait kan lekesi bulmak mucize olurdu diye düşündü Orhan. Boğazına sapladığı her neyse elini kesecek de kanı damlayacak da bahçenin orta yerinde biz de onu bulacağız. Bu ancak Amerikan filmlerinde olur. Gerçi olay yerinde katilin kanı yoktu ama orada olduğunu kanıtlayacak pek çok delil vardı. Ve Orhan bunu gayet iyi biliyordu.
Ses var mı?
Bölgedeki bütün beyaz şahinleri araştırıyorlar başkomiserim. Sonu yirmi üç ya da yirmi sekiz olan yedi araç kalmış. Eli kulağındadır anlayacağınız. Komiserim. Yani ayağınız nasıl uğurlu geldiyse başkomiserim. Beyaz Şahin. Murat Korkut'a ait.
E hadi gidelim o zaman.
Murat Korkut sen misin?
Murat Korkut, elli altı yaşında.
Evet, benim.
Söyle bakalım dün gece neredeydin?
Bir şey mi oldu? Bir sorun mu var?
Sen önce soruya cevap ver.
Bütün gece evdeydim.
Yalnız mıydın?
Yok, komşularımız vardı. Rıza'yla geç saatlere kadar tavla oynadık. Hanımla da Rıza'nın eşi mutfaktaydı. Çıktıklarında saat ikiyi geçiyordu. Ondan sonra da hemen yattık zaten.
Araban nerede?
Arabam mı?
Dün gece hiç çıktın mı dışarı? Arabayla.
Oğlum, sen biraz dışarı çık.
Hayır. Niye ki? Bütün gece evin arkasındaydı.
Bakın Murat Bey, arabanız dün gece saat üç civarında Ayazağa'da Mobese'ye yakalandı.
Mümkün değil. Dedim ya sabaha kadar evin arkasındaydı.
Peki arabayı alabilecek başka biri var mı? Senden habersiz.
Ulan bu Allahsızın başıma dert açacağını biliyordum zaten. Yeğenim Ali. Yanımda çalışır. Arada böyle haber vermeden götürür arabayı. Ya kaç kere söyledim yapma diye kerataya.
Nerede bulabiliriz yeğenini?
Kötü bir şey yapmadı değil mi komiserim?
Yok yok, endişelenme. Henüz bir şey yok.
İşe gelmedi mi bugün?
Yok gelmedi. Evdedir herhalde. Zaten sürekli kaytarır durur.
Başkomiser Orhan ve yardımcısı Selim, önce Murat Korkut'un ifadesinde bahsettiği komşuları Rıza Soysal ve eşi Ayşe Soysal'la konuşmaya gittiler. Rıza Soysal ve eşi, olay gecesi geç saate kadar Murat Korkutlarla birlikte olduklarını doğruladılar. Murat Korkut'un Beyaz Şahin'inin olay gecesi kurbanın evinin yakınlarındaki mobese kamerasına nasıl takıldığını açıklayan tek şey, Murat Korkut'un yeğeni Ali'nin arabayı gizlice almış olmasıydı. Başkomiser Orhan, Ali Korkut'la konuşmak üzere evine gitti.
Ali Korkut sen misin?
Ali Korkut, otuz beş yaşında.
Evet.
Cinayet masasından Başkomiser Orhan.
Bir sorun mu var komiserim?
Dün gece kullandığın araba Mobese kameralarına yakalanmış.
Dün gece mi?
Amcanın arabası.
<laughs> Bir yanlışlık olmalı komiserim. Ben dün Sertaçlar'daydım, film izliyordum.
Sertaç kim?
Arkadaşım.
Sertaç Kutlu, otuz dört yaşında.
İkisi de erkek yani.
İzlerin derinliğine ve ebatına bakılırsa evet erkek.
Toparlanın gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz komiserim?
Konuşacağız. Al bunları.
Ali Korkut ve arkadaşı Sertaç, bütün gece evde film izlediklerini söyleseler de, tanık ifadeleri ve toplanan deliller olay yerinde yirmi üç plakalı Beyaz Şahin'le uzaklaşan iki erkeği işaret ediyordu. Başkomiser Orhan bir an bile tereddüt etmeden Ali ve arkadaşı Sertaç'ı sorgulamak üzere polis merkezine götürdü ve yirmi üç plakalı Beyaz Şahin de incelemeye alındı.
Kimi zaman kan, idrar ve sperm lekeleri çıplak gözle görülmez. Güzel olanı her üçünün mor ötesi ışık altında floresans yaymasıdır. İşte bu nedenle olay yeri inceleme uzmanları yanlarından özel ışık kaynaklarını eksik etmezler. Silinmiş kan lekelerini bile görünürleştirmek mümkündür. Lüminol bu işe yarayan bir ayraçtır. Otomobilde kan lekesi bulunması iyi diye düşündü komiser Orhan. Hele bir de D N A profili öleninkini tutarsa işte o zaman bu işi bitirdik.
Yerinde olsam olanları arkadaşından önce anlatmaya başlardım.
Hiçbir şey bilmiyorum ki.
Bu ne biliyor musun? Amcanın arabasında kan izleri çıkmış. Temizleyemediğimiz kan izleri. Ne oldu parmaklarına?
Atölyedeki yapıştırıcıda. Amcamla birlikte çalışıyorum elektrik atölyesinde.
Bu kadarını biz de biliyoruz ya. Bu kan izleri nereden geldi? Sen onu söyle bana.
Nereden bileyim komiserim? Araba amcamın. Oğlu da serserinin teki. Başka birinin kanıdır herhalde. İsterseniz gidip onlara sorun.
Göreceğiz bakalım. Dua et de dediğin gibi çıksın.
Benim hiçbir suçum yok.
E bitti gitti işte. Ne ağlıyorsun o zaman?
Ağlamıyorum ben.
Bak şimdi. O gece ne olduğunu bana tıkır tıkır delikanlı gibi anlatacaksın, tamam mı?
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum bile. Bütün gece evdeydik biz.
Bir şey söyledi mi?
Hayır. Sürekli evdeydim, evdeydim deyip duruyor.
Var bunlarda bir şey ama ne?
Sizce bu işi gerçekten onlar mı yaptı başkomiserim?
Onlar yapmış olsa bile cinayet silahını bulmadan işimiz çok zor. Sen bir arama yaptır bakalım. Belki evlerinden bir şey çıkar.
Emredersiniz başkomiserim.